Elbette ki arkadaşlık ilişkilerimiz değişiyor. Yani geçmişteki arkadaşlıkla şimdiki arkadaşlıkların arasında büyük fark var. En temel fark, eskiden arkadaşı pek seçemiyorduk. Yani böyle şansımız yoktu. Metro yoktu, işte tramvay yoktu. Bu şekilde ulaşım olmadığı için arkadaşlarımızı ya oturduğumuz mahallelerde seçebiliyorduk ya da gittiğimiz okullarda işte dershaneye giden varsa dershanede bulabiliyordu. Ve o arkadaşlıklar da işin ilginç tarafı gerçekten güzel oluyordu. Yani insanların farklılıkları göz önünde tutulmuyordu. Sizin sıkıntınızla birlikte sizde olan insanlar, sevinçinizi birlikte paylaştığınız insanlar vardı. Tabi teknoloji ilerledi. Ulaşım kolaylaştı. Motor kullanıyoruz, işte skuterlar kullanıyoruz. Metro var, tramvay var, deniz olan yerlerde vapur var. Her şeyden önemlisi sosyal medya var ve arkadaşlarımızı oradan buluyoruz. Tabii bu avantaj olduğu gibi, yani şimdi kararsın hangisi ya hangisi değil, birinde zorunlu olarak bulunduğun yerde arkadaşlık yapıyorsun. Ama o arkadaşlığın da belli kuralları var. Yani farklı aileler farklı siyasi partilere oy veriyorlar ya da siyasi görüşleri olabiliyor, anlayışları olabiliyor ama çocukların arasında bu sorun olmuyor da. Şimdi kendimize göre insanlar buluyoruz ve bu ayrımı artık o kadar özelleştirmeye başladık ki arkadaşlık kurmakta hayli zorlanıyoruz. Yani işte benim gibi olsun, bana benzesin, aynı tür müziği dinleyelim, işte aynı şeyleri yapalım, hayvansever olsun, vegan olsun, vejetaryen olsun. Bu tip ölçütlerimiz çoğaldı ve bu ölçütlere baktıkça arkadaş bulmakta zorlanıyoruz. Bu birinci sorun. İkincisi de arkadaşlıklar artık çok iç içe değil. Yani daha yüzeysel. Kişiler kendi özelliklerini daha fazla koruyor. Kendi karakterlerini daha fazla koruyor. Ya arkadaşlık biraz vakit geçirmeye döndü. İyi günde yapılıyor. İnsanların kötü gününde arkadaş konusu biraz sıkıntı yaratabiliyor. Bunu sosyal medyadan falan da takip edebiliriz. Ya ben şeyi falan gördüm. Yani bunlara karşıyım. Arkadaşlar ne der bilmiyorum ama Facebook'ta bazı paylaşımlar görüyorum ya da sosyal medyada. İşte hoşlanmadığım bir insan varsa anında siliyorum. Kötü bir şey görürsem engelliyorum. İstemediğim mesajlara dönmüyorum. Canımın istemediği telefonları açmıyorum tarzı sözler, paylaşımlar görüyorum. Ya hani patronunuzun telefonunu açmak zorundasınız. İşte amirinizin, müdürünüzün attığı WhatsApp mesajına dönmek zorundasınız. Yani kafayı bir toparlamak gerekiyor. Bunları kime yapabiliyoruz? Kimin telefonunu açmıyoruz? Kimin mesajına dönmüyoruz yani? İlki olarak kendimizi bunlarla doldurursak şunları unutuyoruz. Patronun telefonunu açıyorsun ama sana faydası olmayan insanın telefonunu açmıyorsun. Arkadaşlık klasik olacak ama hem iyi gününde hem de kötü gününde yapılması gereken bir şey, bir olgu diyelim buna.
Ve geçmişte böyleydi. Şimdi kötü günümüzde pek arkadaş bulamıyoruz. Yani bu toplumun içerisinde pek çok kişinin yaşamış olduğu sorunlardan bir tanesi. Ya bir insanla arkadaşsanız ya da bazı insanlarla arkadaşsanız o insanların sorunlarında da yanında olmanız gerekiyor ki aranızdaki arkadaşlık ilişkisi sağlıklı bir şekilde yürüsün. Unutamadığın arkadaşlarım var mı diye soruyorsun. Unutamadığım arkadaşlarım yok çünkü arkadaşlarım unutmadığım insanlar hala hayatımın içerisindeler. 25 yıldır 30 yıldır arkadaşlık yaptığım insanlar var. Hani böyle laf olsun diye değil. Hep arkadaşımdır, 3 yıl alamasam da benim arkadaşımdır değil. Ben bu insanlarla düzenli görüşüyorum. Bak senle de görüşüyoruz örneğin. Hani İstanbul, Ankara herhangi bir şehir. Ben senin köyüne de geldim. Yani arkadaş dediğin çok daha kapsayıcı, affedersiniz, ve şeyle iyi günüyle, kötü günüyle birlikte var olan bir kavram. Günümüzdeki sıkıntı artık kötü günlerde pek insanların yanında olmamak ya da yanında olan insanı bulamamak. Yani hepimiz bunlardan şikayetçiyiz ama aynı zamanda pek çoğumuz aynı şekilde davranmaya devam ediyoruz.
Şey de var gibi abi sanki biraz hani işte günümüzde arkadaşlık ilişkilerin biraz sorunlu olduğundan bahsettik ama hep bir çıkar gözeterek, ya çıkar gözeterek demeyeyim, tamamen tüm arkadaşlık ilişkileri asla öyle değildir ama hani şimdi sürekli işte serbest piyasanın tüm hayatımızdaki her şeye etki ettiği bir dönemdeyiz. Hani arkadaşlıklarda da sanki eskiye nazaran daha fazla, ya bu sadece maddi çıkar değil. Hani ne bileyim manevi çıkar, işte bana benzer sürekli beni onaylayan biri vesaire. Böyle bir dönüşüm var gibi. Yani biraz arkadaşlık ya da dostluk dediğin şey aslında kendinden bir şeyler verebilmek, hani bir şeyler katabilmek.
Evet. Elbette ya geçmişte arkadaşlarım oldu. O arkadaşların içerisinde çok parlak bir zeka aramıyorsun. Yani ben neredeyim ki insanda oturan bir şey arayayım? Yani ilk sorduğum soru bu. Bazı noktalarda daha az anlayan, daha zayıf anlayan insanlarla da arkadaşlık ettim ama arkadaşlardı. Yani insanı bir yarı yolda bırakan kişiler değildi. Bir sıkıntın olduğu zaman rahat kapısını çalacağın insanlardı zaten birlikteydi. Yani insanla arkadaş olma etmek için çok akıllı, çok işte zeki, insana bir şey katan falan birisi olması gerekmiyor. Çok da kızdığım bir şeydi. Geçmişte başlamıştı bu. Ya işte arkadaş dediğinden bir şey alacaksın. Almayabilirsin. Bu insanla eğlenebilirsin. Yasak değil. Luna Park'a gidebilirsin. İşte dışarıda top oynayabilirsin. Halı sahaya gidebilirsin. Yani mesela bunlar geçmişte bugünün arasındaki arkadaşlık farkı. Ya da hani ben artık biraz daha ileri yaşa geldiğim için belki bizim arkadaşlarımız bu noktaya geldi. 20'lerde arkadaşlar gene candan içeriden yapılabiliyordur bilmiyorum ama dışarıda takip ettiğim kadarıyla insanların birbirleriyle olan iletişimleri kısa sürüyor. Yani 6 ay, bir sene bir arada gördüğün insanlar diyelim ki 2 sene ya da bir ay daha sonra bu arkadaşlar bozuluyor. Yerine hep yenisi, yerine hep yenisi geliyor. Yani tüketim toplumu deyince sadece yemekten sonra hamburger yemek olarak algılamayalım bunu ya. İnsanları da tüketiyoruz.
Yani şeyde bize benzeyen, ya bize benzeyenden kasıt bu insanı biraz yozlaştırmaya götürüyor gibi sanki hani tüm benim dünya görüşümü ya da hayatta inandığım doğruları vesaire sevdiğim şeyleri tamamen paylaşan insanlarla birlikte olduğumda aslında karşı tarafla empati geliştirmemi de engelleyen bir durum bu.
Söyleyeceğim. Tabii.
Yani illa ki hani onunla zorunlu olarak arkadaş olmak zorunda değilim ama hani onu da kendi varlığıyla kabul edebilirim aslında.
Elbette. Elbette yani çok doğru söylüyorsun. Ya ne söyleyecektim unuttum, söylediğin şey çok yani güzel bir örnek ve şeydi verecektim ama
Yok, şey var, bir keresinde mesela ben hiç şeyi unutamıyorum. İşte lisedeyim. Maç yapıyoruz, işte lise turnuvaları oluyor, sınıf turnuvaları vesaire. Bizim bir işte klasik formamız var. O gün de ben de formayı getirmeyi unutmuşum. Ama maçta oynamayı çok istiyorum böyle hani. Ya illa ki oynayacağım, hani futbolu çok seviyorum vesaire. Bir arkadaşım vardı işte. O da hani çok seviyor futbolu. O as takımdaydı. Ben yedek takımdaydım vesaire. İkinci yarı bende forma da yok. Hani oynayabileceğim bir şansım da yok. Çıkardı formasını bana verdi. İşte o da bana bayağı büyük geldi. Ama böyle geçen giden zamana bakınca yani hayata dair en çok unutamadığım şeylerden biri oydu. Aslında basit bir şey ama hani onun o an için ondan feda etmesi bana çok değerli gelmişti.
elbette. Biraz önceki soruna söyleyeceğim şeyi hatırladım. Hani, bizim gibi olsun insanları arıyoruz falan diyorsun ya. Hep bize benzeyen insanlarla bir arada olursak arkadaş olmayız. Yani topluluk oluruz, grup oluruz, bir cemaat oluruz, siyasi parti oluruz, belli bir ideolojinin temsilcisi falan oluruz. Yani arkadaşlık için ölçüt bize benzemesi, bizim gibi düşünmesi değil, yanımızda olması. Aynı anlattığın hikayedeki gibi yani. Formaya mı ihtiyacım var, üzerinden çıkarıp sana vermesi.
Tamam, bence <laughs> gayet güzel oldu. O zaman yeni bir videoyla daha izleyicilerin karşısında olacağız. İşte biraz biraz ben de bu sunuculuk işini kıvırmaya başladım. Bakalım.
Evet,
Kanala dair bir şey söylemek ister misin abi izleyicilere? Hani
teşekkür ederim izledikleri için. Yani hani ne diyeyim, attıkları mailleri okuyorum, genelde cevap vermeye çalışıyorum maillere. Hani kanal üzerine pek cevap yazmıyorum çünkü çok fazla yorum geliyor, hepsine cevap vermek zor olabiliyor. Ama mail gelirse elden geldikçe cevapladım şu ana kadar.
Tamamdır. O zaman yeni bir videoyla daha görüşmek dileğiyle.
İyi günler.